altmış. Şimdi de altmış beş bin oldu. Ya ne diyorsa desin umurumda bile de. Atıyorsa atsın İ B A N'ını, atmıyorsa boş konuşmasın ya. Başlarım ona da karpuzuna da.
Ee, sen bunun adresini öğren. Bir tane karpuz al, sen de buna karpuz yolla. Ma adresini de mi bilmiyorsun? İş yerinin adresini de mi bilmiyorsun? Para değil.
Ben nereden bileyim Bozo?
O ne getirdi sana?
Ben bunu işim. Şimdi de yüz bin diyormuş.
Ben sana adresini bulurum. O sana ne getirdi?
Ya isterse bir trilyon desin, bana ne?
O sana ne getirdi? O sana ne getirdi?
Karpuz getirdi.
Söyle hele.
Ondan sonra incirle üzüm getirdi. Kendisi yedi. Ben zaten incir üzüm sevmiyorum.
Tamam.
Vallahi sevmiyorum.
Aynen biz de adresini ayarlayacağız.
Karpuzun tadına bakmışsam da bakmışım yani incir üzüm sevmiyorum ha.
Biz onun adresini ayarlayacağız. Aynı şekilde karpuz ve incir yollayacağız.
Keşke onu tek istese Bozo, benzin parası da istiyordu diyor, bilmem kaç bin benzin de harcamışım gelmişim oraya kadar.
Yo yo, onu geçecek.
Yok benim zamanım, yok benim bilmem ne.
Onu geçecek.
Boş konuşuyor değil mi?
Boş konuşuyor tabii ya.
dört bin benzin parası diyor. Kendi keyfi için çıkmış gelmiş. Bana mı gelmiş? Ne altmış bini dersin insan de yazma şimdi sen başlarım sana daha.
Yani.
seksen bin. altmış, seksen, yüz bozo. Kapse sağlık etini tebet usat milyar.
Vallahi Azad'a elli verin.
Biz o zaman buna bir T L verelim. Biz bunu, bizim paramızı bir iki yıl sonra bize yüz milyar versin. Öyle güzel işletiyorsa.
Adam tam tefeci olmuş.
Ya bana ne ondan bozo ya. Senin yüzünden onunla muhatap oluyorum.
Kız valla benim yüzümde değil. Sen ha bak bununla muhatap olacaksın. Yarın öbür gün gene bu sana sallayacak, sana kaos yapacak. Ben sana söyleyeyim. Ha ben sana söyleyeyim Betül. Fazla değil. Şöyle bir hafta sonra, iki hafta sonra Azad'a bak. Azat yayınlarda sana sallayacak. Sen hiç bulaşmayacaktın buna. Betül. Sesim geliyor mu? Betül.
yüz bin borcu var diyor. İstediğini desin umurumda bile değil. Az onun yayınları düşmüş. Bana bulaşıyor beni. Ben konuşmak istemiyorum ha.
Bak bu adam sana sardıysa seni rahat rahat bırakmaz artık.
Bozo diyor izlenmesi az sana sarıyor, doğru.
E ben sana söyleyeyim. Birkaç gün sonra sana kaos yapacak. İzle gör.
Gitsin istediği kaosu yapsın, bana ne? Ya vermiyor İ B A N'ı, ne yapayım Bozo? Versin İ B A N'ı göndereyim, istediği kaosu yapsın.
Hayır.
Çocuğumun eline ben mi dedim bir milyar koy?
E tamam görüşürüz dayı.
Ben dememişim oğlumun eline bir milyar koy evime karpuz al. Alo. Ha Halime abla.
Yo yo. Arkadaşlar kaç gün sonra Azat e, Betül'e kol yapacak. Bak görün, izleyin. Bozo haklı diyeceksiniz. Bakın kaç gün sonra bakın. Azat. Azat sallayacak.
Das ist immer so. Ja, wir haben sowas zu Hause nicht mehr. Wir brauchen das nicht nochmal.
Hasezer.